Yeni medya araçlarının ya da sosyal medyanın hep böyle olumlu olumsuz özelliklerini konuşuyoruz ama özellikle bu salgın döneminde de mecburiyetten de belki daha da aktif kullanıldığını artık biliyoruz. İşte müzeleri online geziyoruz, daha önce sergilenmiş tiyatro oyunlarını izleyebiliyoruz. İşte Fest Together'ı ya da İstanbul Film Festivali'ndeki festivalleri, filmleri de çevrimiçi izliyoruz. Siz kültür sanatla ilişkinin bundan sonra nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Yeni bir dünya düzeni üzerine de teoriler var. İşte Covid sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, tüketim alışkanlıklarımız vesaire gibi. Kültür sanat açısından özellikle sormak isterim size. Ne öngörüyorsunuz? Nasıl değişecek sizce bizim tüketim biçimimiz? Ya da üretim biçimimiz aslında.
Şimdi biz sabah bir toplantı yaptık. Orada da konuştuk. Ben çok büyük değişiklikler olacağını zannetmiyorum. Sadece dijital altyapıya daha çok insanlar önem verecekler. Yani normalde dijitalde üretmek istedikleri birçok şeyi yeniden daha ne denir?
Hı hı.
Biraz daha fazla özen gösterecekler ve daha fazla içerik düşünmeye başlayacaklar. Hatta dijitale özel sanat etkinlikleri gerçekleştirmeye başlayacaklar.
Hı hı.
Çünkü aslında ne standart ne de kalite ne de duygusu hiçbir şekilde bir sanat içeriği üretmeye uygun değil şu anki platformların.
Hı hı.
Belki uzun vadede gelişir, yani değişir ama ne çok sesli müziğe el verebiliyor.
Hı hı.
Ancak bir montaj olması gerekiyor. Bir montaj olmadan mümkün kılamıyoruz biz bunu. Ne de bir başka işte benzeri karşılıklı bir performansa çok izin veriyor. Her seferinde aslında iç sinemaya dönüyor.
Hı hı.
Şimdi ve burada şu anın içinde olan şeye çok izin vermiyor aslında bu kapsam içinde. Ya da yeniden üretmek gerekiyor.
Hı hı.
Oraya özel üretimler gerçekleştirmek gerekiyor. Bu bir gerçek. Bir tarafıyla ben bu değişimin, bu dönüşümün işte bu taraflarda birçok tamamlanmamış projeyi ya da başlamaya böyle yüz tutan projeyi başlatması anlamında olumlu görüyorum. Ya da kültür sanat üzerine yönetişimi ve aslında böyle her tarafı kapsaması bağlamındaki konuları çok değerli buluyorum.
Hı hı.
Geliştirmeyi çok değerli buluyorum o tarafta. Ve yani buradaki değişim de tabii ki birçok kültür sanat alanındaki faaliyet yürüten insanlara, ekiplere de kaynak sağlıyor. Yani bir anlamda fikir anlamda kaynak sağlıyor. Paylaşmayı ilham oluyor birçok insan. İşte bugün sabah Itır Hoca'nın da olduğu bir toplantıda böyle bir fikir masasında aslında böyle daha kültür sanat ekosisteminin çok yoğunlukta olduğu bir masada konuştuk. Farklı sahneleme ve izleme biçimleri bir süre gelişecek. Ama biliyorsunuz dünya savaşlar gördü.
Hı hı.
Yani bundan önceki yüzyılın içinde İspanyol gribi 50-100 milyon insanı öldürdü. İşte ne bileyim Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nı düşününce aslında çok farklı ortamlarda Vebanın da geçtiği, Decameron'un yazılı bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Hani birçok yani insanlığın görüp geçirdiği çok şey var ama bu izleme biçimleri ve oynama biçimleri çok büyük oranda değişmedi.
Evet. Hı hı.
Bu alışkanlıklar öyle bir anda hani sadece bir yılda, 3 yılda değişebilecek alışkanlıklar da değil. İşte İspanyol gribi 3 yıl sürdü mesela. Ama tabii ki katkı sağlayacağı bir sürü izleme biçimine ya da sahneleme biçimine ilham verecek birçok şey olacaktır. Ama ben böyle temelden bir değişiklik zannetmiyorum.
Hı hı.
Temelden olacak değişiklik en fazla bu yönetişim noktasında, bütçeleme noktasında, kültür sanat alanında kurulamamış yapıların kurulması noktasında. İşte gerekli hakların sanatçıların ve sanat üreticilerinin, tüketicilerin de aynı şekilde yeterince haklarının oluşmadığını görmek noktasında çok önemli. İşte bugünkü o toplantıdan yine konuşurken bir örnek vereyim. Hani şeyi söyledik. İnsanlar için ne kadar hani sanatın ne kadar önemli, sanat tüketiminin nerede olduğunu gördüğümüzde, baktığımızda gerek işte İKSV cephesinden baktık, gerek İstanbul Modern birçok işte kültür sanat ekosisteminin içinde yönetici olan bir ekip de vardı karşımızda.
Hı hı.
Görüyoruz ki herkesin elindeki rakamlar bir. Yani kültür sanat ihtiyaç olarak sıranın en altında duruyor. Burada çok ilginç bir paralellik var. Kültür sanatın ihtiyaç olarak sıranın en altında duruyor olması, sivil toplumla katkı bağlamında sıranın en alt tarafında duruyor olması da eşitleniyor. Çünkü aynı şekilde sivil topluma da katkımız ya da bu alandaki böyle biraz alışkanlığımız, hani fundraise etmek, fona katkı sunmak, aslında bizim hep kültürümüzde var diyoruz, imece kültür diyoruz ama hala İngiltere'de %44 iken bizde 4, %4.
Hı hı.
Yani %40 gerisinde olduğumuz bir İngiltere var. Bu paylaşım anlamında, hani buradaki bu yardımlaşma, destekleşme anlamında. Bu kültürü oluşturmamız çok önemli.
Hı hı.
Ve ben hani bunun evet yani devletin çok büyük katkısı olacağını, bunun oluşturulması gereken kültür politikaları olduğunu, yerelde ve kamuda çok değerli katkıların olabileceğini, olması gerektiğini, bunun da hak olduğunu zaten röportajda da belirtmişim.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman söylüyorum. Ama bir yandan da halk tarafında, hak tarafı ayrı, halk tarafında da bu bilincin ve bunun bir talebin oluşması gerekiyor. O talebi oluşturmak da hem sivil toplumun hem dediğimiz gibi devletin hem sanatçıların aslında sorumluluğu.
Hı hı.
Hep beraber, bu da uzun bir mücadele. Bu mücadele devam edecek. Covid de hepimizi çok daha erişilebilir ve bu anlamda düşünmek ve üretmek noktasında çok bir arada tutuyor. Bu avantajdan, yani tabii ki korkunç bir süreç ama hani bir yandan da bir avantajı var ki daha erişilebilir ve bu konular üzerine düşünebilir yapılar oluşturmak ve kurmak noktasında bir yerdeyiz.
Hı hı. Evet.
Ondan yararlanmak gerekir. En büyük değişikliğin olacağını düşünüyorum.